Abi ben neden çarkı çeviremiyorum? Neden çeviremiyorum diyorsunuz. Çünkü sba Gold almanız gerekiyor bunu çevirmek için. Şimdi paranız olsa dahi 250 akçeniz var, çeviremiyorsunuz normalde. Çünkü SBA Gold'unuz yok. sba Gold peki ne yapıyor? Gençler gördüğünüz gibi satın alda 29 liraya 30 liraya oyunu satın almış oluyorsunuz. Yani ömür boyu almış oluyorsunuz, oyunu satın almış oluyorsunuz. O zaman hiçbir reklam çıkmıyor oynarken. Aslında en sağlıklısı bu. Ben burada özellikle anne babalara söylüyorum. Eğer çocuğunuz, evladınız bu oyunu oynuyorsa, bu oyunda oynamaktan keyif alıyorsa ve siz zaten bunun sürelerini, sınırlarını falan kontrol ediyorsunuzdur. Ama karşısına abuk sabuk bir reklam çıkmasını önlemek için en sağlıklısı bu. Oyunu 30 liraya verip alıyorsunuz, hiç reklam çıkmıyor karşısına. Ekstradan da oyunda avantajları var. En azından oynarken işte çark çevirebiliyor vesaire. Başka avantajları da var. 6 canı olabiliyor falan filan. Dolayısıyla böyle bir şey yapıp sba Gold alınabiliyor gençler. Ha ben sba Gold almayacağım, sadece reklamları kaldıracağım derseniz öyle de bir seçenek var. 20 lira. Yani çerez parası bile değil. Çerez alamayız bu parayla, öyle söyleyeyim. Böyle güzel bir oyun için bence değer. Yani oyunun satın alınmasından benim hiçbir karım yok yani arkadaşlar. Ama bu oyunu yapan insanlara en azından böyle bir destek olunabilir.